Ay, ay inşallah bu gece barışırlar ya.
Ay inşallah. Ablam çok heyecanlı gözüküyordu.
Ay evet, Onur eniştem de çok heyecanlıydı. Yalnız ben onun niye heyecanlı olduğunu biliyorum.
Niye?
Sözleşmeyi yırtıp atacak da ondan.
Nereden biliyorsun?
Bilirim ben herhalde, ablayım ben.
Nereden biliyorsun? Çatlatma söyle.
Tamam sus. Kurtuluş'tan.
Aa.
Vallahi sen meğerse Kurtuluş bütün taktikleri Onur enişteme o veriyormuş ya, şöyle yap böyle yap diye.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Gerçi niye şaşırıyorsam aynı eniştemin hareketleri.
Ay evet değil mi ya? Lale var ya sözleşmenin iptal olduğuna çok sevinecek. Bak görürsün. Ne oldu Nergis? Bir şey mi oldu ablacığım?
Abla, bak benden duyduğunu söyleme ama Yıldız Hanım ablamla konuşmak için bu eve geldi.
Hı. Nasıl ya? Niye geldin? Ne, ne konuşacakmış?
Lale ablamın sözleşmeye engel olmasını istemek için geldi.
Ne diyorsun? Bana bak, anlat bakayım, anlat. Görüyor musun ya? Ne kadar ayıp. Şu Yıldız Hanım'a bak. Resmen Lale'min üzerinde baskı kurmuş ya. Ee, Lalem ne dedi peki?
Ben engel olmamasını söyledim ama...
E tabii. Lalem gururludur. Bak görürsün Yıldız Hanım'ın o söylediklerinden sonra hayatta o sözleşmeyi falan iptal ettirmez o.
Bana da öyle geliyor.
Dur, çekil bakayım. Şişt, bana bak, hallettin mi her şeyi, yazdırdın mı?
Yazdırdım yavrum. Ne dediysen kelime kelime hepsini yazdırdım.
İyi hadi gidelim de anneme verelim. Hadi.
Hadi geç.
Ya diploma mı bu, ne böyle? Sertifika. Sevgili Emir Sarıhan, iyi ki doğdun, dünyaya gelirken on iki fidandı. Seninle birlikte hayat buldu. Anneannen Ay Songül Şen aracılığıyla senin adına on iki, kendi adıma on adet dikilen fidan hatıra ormanlarında yeşerecek, büyüyecek. Doğarken olduğu gibi yaşamın boyunca doğayla iç içe olman dileğiyle. Ay amin. İnşallah öyle olur yavrum benim. Ay çocuklar çok güzel bir şey yapmışsınız. Ay çok mutlu ettiniz beni. Ay annem. Gelin gelin öpeyim. Ay çok sağ olun. Ben de diploma gibi dedim bu ne be. Ay çok mutlu ettiniz. <laughs> Bayıldım. Ya herkes böyle şeyler yaptıysa hakikaten o kadar mutlu oldum ki şimdi.
Biz de anne işte düşündük taşındık hani ne yapalım diye. Emir'e sana güzel bir sürpriz yapalım dedik. Hoş gerçi biz de düşünmedik. Kurtuluş'un fikriydi o.
En güzeli. Ay bunu hep yapmak lazım aslında değil mi çocuklar ya? Peki bu O zarftan nasıl çıktı bu?
Ha anneciğim onda şey vardı. E, bunların kabul olduğuna dair kağıtlar vardı.
Ha bu yoktu yani. Çünkü hani... Ay aman ben ama neyi sorguluyorum ki ben? Ay bakmadım da yani böyle bir elime böyle şey geldi. Neyse. Ay çok güzel. Harika. Bunu nereye assam acaba?
Ay anne aslında çiçekçiyi asabiliriz. Hem böyle gelene gidene fikir olur değil mi?
Çok güzel. Çok güzel buldun. Ben bunu çiçekçiye asıyorum.
Vallahi iyi düşündün ha.
Değil mi?
Aferin, en doğrusu bu. Ay ilham da verir. Herkes yaptırır bundan canım.
Ya ayrıca zaten hani böyle sırf bugün için değil anneciğim, bir sürü gün için var. Ne bileyim hani e, yeni yıl için var, anneler günü için var, babalar günü için var. Ya bırak sevgililer günü için bile var.
Ay evet. Ay evet bak sevgililer günü de yaklaşıyor. İyi düşündün Kurtuluş.
Ya yavrum hani e, sevgili olsaydık biz olurdu ama biz karı kocayız ya şimdi. Artık sana anneler günü inşallah.
<laughs> Niye olmuyormuş Kurtuluş, sevgililer gününde de olur. Niye olmasın?
Yavrum söyledim ya karı kocayız diye, yani sevgili değiliz. Sevgili olsak tamam ama karı koca olunca işte yani.
Küçüksün, küçüksün, küçüksün.
Ne küçüğüm, neye küçüğüm, ne?
Küçüksün vallahi. Vallahi küçüksün Kurtuluş.
<laughs> Benim yanımda kavga etmeyin de olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.